Ya bir bu eksikti. Feriha'nın yüzünden karakollara düştük.
Ya bu olanlara hala inanamıyorum.
İnanılacak gibi değil zaten. Polisi yanıltmak inanılmayacak kadar aptalca bir suç.
Ya sarhoştum, korktum diyorum. Ne yapayım? Üstüme gelme artık. Ya benim Emir'i görmem lazım. Kesin beni yanlış anladı.
Cansu, şimdi eve çıkıyoruz. Sen biraz dinleniyorsun. Hemen psikiyatristini arayıp ondan acil bir randevu alıyoruz.
Yok, benim Emir'i görmem lazım.
Cansu, Emir'e gitmek için doğru bir zaman değil bu.
Ben gidiyorum.
Ama
Neyse sen çık, ben onunla ilgilenirim.
Emir, Emir beni dinlemen lazım. Emir, Emir çok sarhoştum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ne olur.
Çık.
Emir, Emir bana arkanı dönme ne olur.
Cansu çekil git şuradan.
Emir,
Emir yeter artık.
Emir beni affet ne olur.
Ne affetmesi be? Feriha'yı senin gözünün önünde kaçırdı.
Ama kötü bir niyetim yoktu gerçekten. Çok korktum, ne yapayım?
Ya bırak.
Emir ne olur.
Niyetinin ne olduğu umurumda değil. Ne kadar korktuğun da umurumda değil. Gece korktun, sabah niye susuyorsun? Her şeyi gördün. Bırak.
Emir yeter artık. Hadi Cansu, hadi.
Yeter, sal ortağını git sen de.
Emir ne olur gitme Emir. Emir, Emir ne olur yapma bunu. Emir ne olur Emir.
Cansu hadi kendine gel. Hadi.
<laughs> Asla affetmeyecek beni.
Hadi Cansu.
Bir haber var mı?
Bir haber yok.